altı. Saygı ve sevgi. bir. Saygı. Saygı, her varlığa hak ettiği değeri vermek, layık olduğu ilgiyi, özeni, itibarı, ihtiramı, hürmeti göstermektir. Saygı, sevgiye yakın bir erdemdir. Ama her zaman ve her durumda onun kadar içten ve duygu yüklü olmak zorunda değildir. Saygının en iyisi elbette sevgi ve samimiyetle birlikte olanıdır. Ama bu boyutları az bile olsa, insanlara hak ettikleri değerin verildiğini tutum ve davranışlarıyla göstermek, saygının gereklerini asgari düzeyde de olsa yerine getirmiş olmak demektir. Bazı düşünürlerimize, örneğin Nurettin Topçu'ya göre saygı ve hürmet, erdemler arasında bir erdem değil, aksine bütün ahlak duygularının kaynağıdır. Varlığımızda ahlak duygularının uyanışı onunla başlar. İnsan ancak saygı duygusundan başlayarak ahlaklılığın gittikçe derinleşen şuurunu kazanabilir. Söz gelimi başkasına saygı duyan onu aldatamaz ve ona karşı dürüst olur. Ona verdiği sözü tutar, onun fikirlerini ve davranışlarını hoşgörüyle karşılar. Onu rahatsız edici davranışlardan kaçınır. Ona karşı nazik ve kibar davranır. İnsanların saygıyı hak etmelerinin çeşitli nedenleri vardır. Yaratılmış varlıkların en şereflisi ve üstünü olması nedeniyle insan olarak doğmuş olmak, yeterince saygı gösterilmeyi daha doğuştan hak etmiş olmak anlamına gelir. Başka herhangi bir üstün vasfı olmasa dahi her insan, insan olması hasebiyle saygı duyulmayı hak eder. Bununla birlikte insanlar büyüyüp yetişkinleştikçe birbirine göre daha üstün vasıflara ve meziyetlere sahip olur, daha yüksek makam ve mevkilere gelirler. Özellikle ilim ve irfan, ahlak ve fazilet bakımından bazıları diğerlerine göre çok daha yüksek mertebelere erişebilirler. Bu durumda onlara genel olarak her insana gösterilen saygıya oranla hak ettikleri nispette biraz daha fazla saygı göstermek gerekir. Layıkıyla hak edilmiş üstünlüklere saygı göstermek gerçek bir erdemdir ve yaranma çabasıyla veya dalkavuklukla ilişkisi yoktur. Başkalarına saygı duyabilmek için insan ilk önce kendisine saygı duymalıdır. Bir insanın kendi kendisine saygı duyması, kendisini değerli görmesi, İzzet-i nefs veya öz saygı da denilen ve şeref, onur, haysiyet kelimeleriyle de ifade edilen bir erdemdir. İzzet-i nefs veya öz saygı, ferdin kendi ruh yapısından doğar. O bizi başkalarına üstün yapan değerlere sahip olduğumuza kendimizin inanmasıdır. Başkalarına hak ettikleri saygıyı göstermek dal kavukluk olmadığı gibi, kendine karşı öz saygı beslemek de kibir değildir ve onunla karıştırılmamalıdır. Aslında İzzet-i nefs, eski yeni bütün ahlak kitaplarımızda yer alan başlı başına bir erdemdir. Çünkü kendine saygı, başkasına saygının da temelini oluşturmaktadır.
Kendisine saygı gösteren kişi, başkasının da kendisine aynı şekilde saygı duymasını bekleyecektir. Sonra da eğer makul bir insansa, başkalarından beklediği saygıyı o da gösterecektir. Zira empati duygusu ya da ahlak literatüründe altın kural denilen evrensel ahlak ilkesi, başkalarının bize nasıl davranmasını ve saygı göstermesini istiyorsak, bizim de onlara öyle davranmamız gerektiği anlamına gelmektedir. Kendisine saygı duyulmasını isteyen kişi, kendisi de başkalarına saygı duymak zorundadır. Saygının ve ihtiramın en büyüğü, doğal olarak varlıkların en yücesine ve üzerimizde hakkı ve lütfu en fazla olan Cenab-ı Hakk'adır. Kur'an'da sık sık geçen terimlerden biri olan takvanın anlamlarından biri de Allah'a karşı saygıdır. Allah'a karşı saygılı olmak, ona karşı sorumluluklarını yerine getirmek ve bu saygı ve sorumlulukların gereğini yerine getirmemekten sakınmak, takvanın taşıdığı anlamlardan bazılarıdır. Bu anlamların başında saygı, ortasında sorumluluk, sonunda saygı ve sorumluluğun gerekleri yerine getirilmediği ve hatta tersi yapılıp ona karşı gelindiği durumlarda korku olduğunu söylemek mümkündür. Allah'a karşı gereken saygı duyulduğunda sorumluluklar da kendiliğinden yerine getirilecektir. Dolayısıyla işin başı saygıdır ve saygının doğurduğu sakınmadır. İnsanı Allah karşısında değerli yapan da O'dur. Ey insanlar! Allah katında en değerli olanınız, en fazla takva sahibi olanınızdır. Ona karşı gelmekten en çok sakınanınızdır. Hucurat Suresi on üçüncü ayet. Saygı duymamız gereken varlıkların başında Yaratanımızdan sonra anne babamız gelir. Allah'ın emri bu yöndedir. Rabbin sadece kendisine kulluk etmenizi ve anaya babaya iyi davranmanızı kesin olarak emretti. Eğer onlardan biri ya da her ikisi senin yanında ihtiyarlık çağına ulaşırsa, sakın onlara öf bile deme, onları azarlama. Onlara tatlı ve güzel söz söyle. Onlara merhamet ederek tevazu kanadını indir ve de ki, Rabbim, tıpkı beni küçükken koruyup yetiştirdikleri gibi sen de onlara acı. İsra Suresi yirmi üç ve yirmi dördüncü ayetler. Allah'tan ve anne babadan sonra öteki bütün müminlere karşı saygılı olmak, onların sahip oldukları tüm haklara riayet etmek, onlara kaba veya küçümseyici, alaya alıcı, onur kırıcı, saygısızca davranışlardan kaçınmak gerekir. Bu konudaki pek çok ayetten birinde şöyle buyrulur. Ey iman edenler! Bir topluluk bir diğerini alaya almasın. Belki onlar kendilerinden daha iyidirler. Kadınlar da diğer kadınları alaya almasın. Belki onlar kendilerinden daha iyidirler. Birbirinizi karalamayın, birbirinizi kötü lakaplarla çağırmayın. Hucurat Suresi on birinci ayet.
Müslümana yakışan, din kardeşine saygılı olduğu gibi Allah'ın yarattığı bütün varlıklara karşı saygılı olmaktır. Bu açıdan bakıldığında öteki bütün insanlara da saygılı olmak gerekir. Aynı dinden olmamak saygısızlık sebebi değildir. Her insana adaletli davranmanın bir gereği de Allah'ın yarattığı kulu ve insan olarak hak ettiği saygıyı göstermektir. Onlara adil davranmak ve hatta iyilikte bulunmak ayetlerde geçmektedir. Örneğin şu ayet bunlardan biridir. Allah sizi din konusunda sizinle savaşmamış, sizi yurtlarınızdan da çıkarmamış kimselere iyilik etmekten, onlara adil davranmaktan men etmez. Mümtehine Suresi sekizinci ayet. Gayrimüslimlerin kutsal değerlerine de saygısızlık etmemek gerekir. Bu da ayetlerde belirtilen hususlardandır. Onların Allah'ı bırakıp taptıklarına sövmeyin. Sonra onlar da haddi aşarak bilgisizce Allah'a söverler. En'am Suresi yüz sekizinci ayet. Saygının sınırı öteki insanlarla da bitmez. Hayvanlar ve bitkiler de ve hatta bütün tabii çevre de insanlardan saygı görmeyi hak eder. Çünkü onların da hem kendi içlerinde başlı başına değerleri vardır, hem de insanlara sağladıkları faydadan dolayı değerleri vardır. Saygıda bir bakıma her varlığa sahip olduğu değere göre hak ettiği değeri vermek ve bunu tavır ve davranışlarımızla göstermek olduğuna göre, hayvanlar, bitkiler ve doğal çevreye de hak ettiği değeri vermek ve buna uygun saygıyı göstermek gerekir. Yüksek ahlaki düzeye sahip insanın saygı göstermeyeceği varlık adeta yok gibidir. Allah tarafından yaratılmaya layık görülene, kulun saygı göstermemesi düşünülebilir mi? iki. Sevgi. Sevgi ve saygı birlikte akla gelen ve anılan ikiz erdemlerdendir. Sevgi daha içten ve doğuştan, saygı daha sonradandır. Sevgi, varlıkları birbirine yaklaştıran, birbirine bağlayan, birbirine güvendiren, birbirine saygı duyduran, birbirlerini özlettiren, birbirleri için her türlü fedakarlığı yapacak hale getiren en güçlü, en yüce, en asil duygulardan ve erdemlerden biridir. İki kişi arasında sevgi varsa, saygı başta olmak üzere bütün erdemler o iki kişi arasında kolaylıkla varlık bulurlar. İslam ahlak felsefesi eserlerinde sevgi o kadar önemsenir ki, çok çok önemli olduğunda şüphe olmayan adalet erdemiyle karşılaştırılır ve aralarında sevgi olanların ister istemez adil davranacakları kabul edilir. Örneğin İbn Miskeveyh'e göre, eğer toplum halinde yaşayan insanlar birbirlerini seven kişilerse birbirlerine karşı adaletli davranırlar ve aralarında hiçbir anlaşmazlık ortaya çıkmaz.
Diğer bir deyişle, dost dostunu sever ve kendisi için istediğini onun için de ister. Güven, dayanışma ve yardımlaşma ancak birbirini seven kişiler arasında gerçekleşir. Sevgi bütün erdemlerin zirvesi, hepsinin baş tacıdır. Sevgi insanları birleştirir, bütünleştirir ve kaynaştırır. Sevgi varsa bütün kötülükler ve erdemsizlikler ortadan kalkar. Sevgi varsa ilgi olur, iyilik olur, adalet ve hakkaniyet olduğu gibi daha fazlası da olur. Örneğin cömertlik ve fedakarlık olur, sorumluluk ve saygı olur, samimiyet ve sadakat olur, sabır ve tahammül olur, hoşgörü ve nezaket olur. Kısacası erdemlerin çoğunun önünü sevgi açar, sevgi sayesinde onlar boy atar, gelişirler. Bazı dinlerin mensupları sevgiyi adeta kendi tekellerine almak ister gibi bir tutum içinde olsalar da bu doğru değildir. Sevgi her dinde vardır ve çok önemlidir. Bunların başında da elbette İslam dini gelir. Kur'an açısından bakıldığında iman bile Allah'ın imanı müminlere sevdirmesiyle bağlantılı görülmektedir. Nitekim Hucurat Suresi yedinci ayette Cenab-ı Hak şöyle buyurmaktadır. Allah size imanı sevdirdi ve onu gönlünüze sindirdi. Sevgiyle iman ettikten sonra müminlerin gönüllerinde oluşan en büyük sevgi de Allah sevgisidir. Bakara Suresi yüz altmış beşinci ayette belirtildiği üzere iman edenler en çok Allah'ı severler. Allah sevgisi İmam Gazali'nin dediği üzere makamların en son gayesi ve derecelerin en yüksek noktasıdır. Muhabbet makamından sonra idrak olunan makamların hepsi onun meyvelerinden bir meyve, onun uydularından bir uydudur. Müminler Allah'tan sonra da elbette Resulullah'ı severler ve bu sevgi zinciri böylece Yunus Emre'nin "yaratılanı sevdim, yaratandan ötürü" diye özetlediği şekilde tüm mahlukatı kapsar. Şefkat dendiğinde beşeri düzlemde anne şefkati akla gelmesi gibi, sevgi dendiğinde de aslında yine anne sevgisi en örnek ve en açıklayıcı sevgi türlerinin başında gelir. Annedeki çocuğa karşı olan sevgi, çocuğuna karşı başka erdemlerin insanı sevk edeceği neredeyse bütün davranışları ona gösterir. Onun üzerine titrer, onun için her türlü fedakarlığı yapar, onun sıkıntılarına katlanır ve bunları bir karşılık düşünmeksizin yapar. Bütün hakiki sevgiler, anne ve çocuğu arasında görülen bu özelliklerin aşağı yukarı hepsini taşır. Toplum içinde sevginin en yoğun görüldüğü yer ailedir. Aile bireylerini bir arada tutan ve onlara karşılıklı olarak her türlü fedakarlığı birbiri için yaptıran kopmaz bağ, sevgi bağıdır. Ailenin çekirdeğini oluşturan eşlerin birbirini sevmesi, Allah'ın varlığının, iyiliğinin, lütufkârlığının ve kullarına olan sevgisinin delillerindendir. Nitekim Rum suresi yirmi birinci ayeti kerimede böyle buyurulmaktadır. Kendileriyle huzur bulasınız diye sizin için türünüzden eşler yaratması ve aranızda bir sevgi ve merhamet var etmesi de O'nun varlığının ve kudretinin delillerindendir.
Bu ayette eşlerin birbirine olan sevgi ve merhameti anlatılmakta, aile birlikteliğinin temeli sevgide görülmektedir. Çünkü ayette sevgi kelimesi merhamet kelimesinden önce zikredilmektedir. Eşlerin birbirini sevmesi, onlardan doğacak çocukların sevgi ve güven içinde büyümesi, ahlaklı ve sağlıklı bir karakter geliştirmeleri açısından da çok önemlidir. Allah sevgisi, anne baba sevgisi ve eşler arası sevgiden sonra müminlerin birbirlerine olan sevgileri ise imanlarının bir gereği ve göstergesidir. Çünkü Peygamberimiz onlar arasındaki sevgiyi asla vazgeçemeyecekleri iman bağına ve cennet ümidine bağlamakta ve şöyle buyurmaktadır. Sizler iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olamazsınız. Size yaptığınızda aranızda sevgi oluşturacak bir şey söyleyeyim mi? Aranızda selamı yaygınlaştırın. Birbirini sevme veya sevilmenin yollarının ayrıntılarından biri, bu hadiste belirtildiği gibi selamlaşmadır. Özünü ve aslını oluşturan iki üç hususta şu ayette bildirilmektedir. İman edip dünya ve ahiret için yararlı işler yapanlara gelince, Rahman onlar için bir sevgi yaratacaktır. Meryem Suresi doksan altıncı ayet. Bu ayete göre, insanlar arasında sevmenin ve sevilmenin asli kaynağı imanlı olmak ve iyi işler yapmaktır. İyi ahlaklı olan ve hayırlı işler yapan müminler, Allah'ın yardımıyla seven ve sevilen insanlar olacaklardır. Hem insanlar tarafından hem de Allah tarafından karşılıklı olarak sevilen insanlar ne mutlu insanlardır. Sevginin zirvesi olan bu karşılıklı durum, Maide Suresi elli dördüncü ayette ifade edilmektedir. Allah onları sever, onlar da Allah'ı severler. Sevgi konusunda son olarak belki şunu da belirtmekte yarar vardır. İnsanlar arası ilişkilerde her erdem için geçerli olan aşırı gitmeme, ölçüyü aşmama ilkesi, sevgi gibi büyük bir erdem konusunda bile geçerlidir. Bu konu bir hadisi şerifte çok açıkça gözükmektedir. Peygamberimiz bu konuda şöyle tavsiyede bulunmuştur. Sevdiğin kimseyi ölçülü sev ki bir gün sevmeyeceğin bir kişi olabilir. Sevmediğin bir kimseyi de ölçülü bir şekilde sevme ki günün birinde çok sevdiğin bir kimse olabilir.